Şelaleler Şehri Ordu'dan merhaba. Profesör Doktor Mehmet Yılmaz ben. Ordu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Radyo Televizyon Sinema Bölümü öğretim üyesiyim. Bugün Şelaleler Şehri Ordu projemiz kapsamında Çavuşlar Şelalesi'ndeyiz. Çavuşlar Şelalesi Ordu, Altınordu, yani merkeze en yakın şelale. Malumunuz Ordu'da şelale mevsimi Haziran'da gerçekleştireceğimiz bir zirve. E, bu Şelaleler Şehri Ordu kapsamında ki proje ile ilgili ana temamız şelaleler. Dolayısıyla onunla ilgili keşif sürecini sürdürüyoruz. Diliyorum bu zor günleri atlattıktan sonra sosyal medyada yürütmüş olduğumuz temel aktiviteleri artık yüz yüze olan, bir araya geldiğimiz aktivitelerle değiştireceğiz ve yüzlerce şelalesi olan bu güzel şehirde bir araya gelip diğer bütün güzellikleri de birlikte göreceğiz ve tanıyacağız. Şelaleler Şehri Ordu dememizin sebebi şu: Ordu'da çok ciddi bir şelale varlığı var. Yani on dokuz ilçeye yayılmış çok farklı ve e, bu sayıya baktığımız zaman şimdi ilk etapta sayın deseniz işte Çavuşlar, Kadıncık, Cıngırt, Sarı Gelin Kayası efendim gibi şelaleleri sayabiliriz. Ama detaylı baktığımız zaman yüz, yüz elli, hatta mevsimsel koşullara bağlı olarak bu sayının çok çok daha arttığını, yani yüzlerce şelalenin bulunduğunu biliyoruz. Biz projeyle ilgili ilk önce sosyal medya etkileşimlerine başladığımız zaman çok değişik reaksiyonlar bize geldi. Hatta Çaybaşı İlküvez'den e, bir etkileşim, yirmi beşe yakın şelale grubu, şelale setinden bahsettiler bize. Bu anlamda biz dedik ki evet, Ordu'da çok fazla güzellik var ama biz şelaleleri bir ana tema olarak kabul edelim ve diğer güzellikleri bu Şelaleler Şehri markası üzerinden paylaşalım. Dolayısıyla böyle bir çalışmaya giriştik. Burada ben medya alanında çalışan bir akademisyenim. Profesyonel medya stratejileri kullanarak ulusal ve uluslararası medyanın gündemine olumlu bir imaj ve şelalelerimizle ordumuzu taşımak istiyoruz.
Şimdi özellikle lisans düzeyde öğrencilerimizle yapmış olduğumuz değerlendirmelerde Ordu'nun son dönemde özellikle bazı magazin programlarında olumsuz olaylarla birlikte anılması ile ilgili bir rahatsızlık üzerinde durduk. Dolayısıyla biz de bu imajı olumlu bir şekilde kurgulamak ve şelalelerimizle olumlu bir imajla ulusal ve uluslararası medyanın gündemine gelmek gibi bir medya stratejisi geliştirmeye karar verdik. İşte bu stratejinin bir başlangıcı olarak bu proje fikri ortaya çıktı. dört Nisan itibariyle projeye başladık. dört Nisan Ordu'nun vilayet olarak kuruluşunun yüzüncü yılı. Onun onuruna olsun dedik ve ana tema olarak da şelale varlığımız üzerine durmak istiyoruz. Şelale varlığı, birçok doğal güzellik var Ordu'da. Doğal kaynak turizmi açısından da, tarihi değerler açısından da. Ama bir ana temaya ihtiyaç vardı. Bu ana tema olarak da ana bir slogan biçiminde Şelaleler Şehri Ordu'yu e, benimsenmesi, kabul edilmesi noktasında ki bununla ilgili altyapı çalışmalarında olduğunu da gördük. Çok değerli çalışmalar da yapılmış. Ama önemli olan bunların sürdürülebilir olması. Biz de adeta bir öğrenen organizasyon modeliyle ve bundan sonra projemize her türlü desteği, paydaş fikrini kabul ederek bir kartopu etkisiyle büyütme mantığı güdüyoruz. Diliyorum bir, bir buçuk yıl gibi bir vade içerisinde Ordumuzu Şelaleler Şehri Ordu olarak tanıtacağız, tanıyacağız ve turizme uzun vadede yine ekonomik anlamda da ciddi katkılar sağlayacağını şehrimize düşünüyoruz bu projenin.